Arkadaşlar, bugün kupa kasmaya çalışacağız. Tek hesaplaşma oynayacağız. Başlayalım.
So awesome.
Edgar'ı seçiyorum.
Make me!
Başlıyorum oyuna. Çok mu geliyor ses? Tamam, başlıyoruz arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, görünüyor değil mi? Arkadaşlar, şimdi dalıyoruz. Gidiyoruz. Alacak gibi. Bu arada en çok kupalı karakterim Edgar. Siz de Edgar'ı seviyorsanız videoya abone ve like olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zili de açmayı unutmayın. Gel gel gel. Gel gel gel. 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 Gel gel. Gel gel kıska. Kıska. Yenildik arkadaşlar. Çok kötü oldu.
Sercan, bir tane muz getireceğim, tamam mı?
Tamam.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, şimdi daha düşük bir kupalı karakter seçeceğim. Lola seçeyim. Oynayalım bakalım. Ne olacak?
Look at the eyes, Chico.
Başladık arkadaşlar. Şurada bir arkadaş var. Pom. Hemen vuruyoruz ona bir. Şöyle bir tane daha. İsabet ettiremedik. Şöyle geçeyim şurayı. Şu şeyi alayım arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Exit stage right.
Arkadaşlar, bunu da aldık. Arkadaşlar, şimdi Mo'yu da alıyoruz. Sanırım.
Hello to my little friend.
Böyle.
Arkadaşlar şimdi bunu da almaya çalışacağız ama bizi öldürebilir, kaçalım. Arkadaşlar saklanarak oynayacaksınız. Önerim saklanıp orada durup hep hiç çıkmadan öldürmelerini beklemek.
Who wants an autograph? Hola, darling.
Ben çıkacağım ya da. Şurada bir arkadaş var. Bak sen de şuradan bekliyorsun ya. O Lola. Lola Lola Lola. Lola Lola savaşıyor. Arkadaşlar ikinci olduk. Yapacak bir şey yok.
Who wants an autograph?
8 kupa kazandık en azından. Bir şey çıkmaz. Arkadaşlar bu arada Emre açmaya çok az kaldı. Ziggy açmak istemiyorum çünkü Emre açmaya çok az kaldı.
Does anyone have a fire extinguisher?
Bakar mısınız? Yani. Arkadaşlar bu kulübe de katılmak isterseniz adı Haboş Baboş Kulübü. Ama girmek için birazcık zorlanırsınız. Tabii ki de.
Cat's out of the bag.
Arkadaşa bakalım. Pardon. Oyundan çıktım, tamam. Şimdi arkadaşlar hangi savaşçıyı seçeyim? Bence Griff'i seçeyim arkadaşlar.
Another dollar!
Daha 0 kupa, 0 0. Ardı ardına çıkarttım 3 savaşçı. Aynı günde. O da dün. Kolay geldi he. Ama bana göre sonra yeniliyoruz. Öyle çok ağzımızı açmayalım. Çok ağzımızı açınca yeniliyoruz. Ben bir kere çok yenilmişliğim var. Bakın geliyor işte, görünmez. Görünmez olacağım şimdi. Hop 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 hop. <laughs> Görünmez çağla gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şuna vursam çok iyi olacak. Şuna vursam çok iyi olacak. Yendim arkadaşlar. Ona. Savaşmak isteyen savaşsın valla. Şuraya saklanayım. Gel. Gel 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 gel. Gel gel, çok öldürürüm seni. Daha vuramıyor bile. Zayıf.
For business.
Burada mısın? Değil. Şurada. Arkadaşlar Poco. Poco. Kazandık arkadaşlar, birinci olduk. 10 kupa.
Oh, another customer!
Arkadaşlar bu arada kupam da bayağı yani. Efsaneviye az kaldı. Arkadaşlar bakın şu görevde de efsane var. Bunu yapalım. Gelin. Ama Griff'le oynayamayız. O yüzden ben Frank seçeceğim. Ve bu kostümle değil tabii ki de. Bu. 15 savaş yenersek efsanevi alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bu arada görüntüm gelmiyor. Onu da bazen ayarlayabiliyorum yani. Mermizi. Arkadaşlar tabii ki de çok canımız olduğu için takır tukur alıyoruz. Puf puf. Arkadaşlar Kit'i de öldürüyoruz. Affetmiyoruz. Şuradaki sandığı da alayım. Kimse almamış. Arkadaşlar yeni başladığınızda böyle oyununuz kötü gidebilir ama sonradan bir anda bana böyle yeni başladığımda efsanevi Chester çıktı mesela. Öyle olabilir. Meg çıkabilir. Benim arkadaşıma mesela Meg çıkmış. Öyle düşünün yani. Oyuna başlayınca kötüyüm demeyin. Arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar birinci olacağız sanırım. Arkadaşlar birinciyiz. Arkadaşlar şöyle şeyimi alayım. Arkadaşlar şunları da alayım. Arkadaşlar burunla basmak hiçbir işe yaramıyor. Fark ederseniz 50 tane savaşçı yükseltebiliyorum. Yetmiyor. Koltuğu yükseltelim. Ne yapalım? Şey kaldı mı? Kalmamış.
Arkadaşlar dur bir şey bakalım. Görevdeydi o. Ay yanlış girdim. Arkadaşlar bakın bir tane kazanmışız. Hadi devam. Bu arada like atmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı da tabii. Daha yeni hesap kurmaya başladım. Hesap dediğim işte şeyler. Daha yeni YouTube'da ilk videom. O yüzden size öyle söyleyebilirim yani. İlk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım. Ne diyeceğimi bilmiyorum o yüzden. Çok bir şey demeyin bana. Yani Arda... Arkadaşlar bu ne yani ya? Böyle bir şey mi olur? Arkadaşlar böyle bir şey mi olur? Bir verdi Allah senin almasın ya. Allah senin almasın ya. Allah seni almasın ya.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Yu ya ya yu ya ne?
Ne yapıyorsun? Düzgün davran ya.
Hiçbir şey yapmıyorum. Ha ya yu hayya. Hayya ya yu hangisi daha güçlü ben bilmem, seçiyorum bir tanesini işte. Hayya ya hu hamanama ya yu. Bak gel gel gel. Gel gel. Gel. Hemen alıp kaç. Arkadaşlar böyle şaşırtıyorsunuz. Ber ber patapim anam ana. Arkadaşlar aslında size Roblox yapacaktım ama tabii ki de güncelleme geldiği için birazcık hesap gitti. Hesabı açamıyorum artık yani. Aslında size çekebilirim. Ama yani hesap gitti. Nerede şu an bilmiyorum. Kim kullanıyor bilmiyorum. Belli değil. Kimin kullandığı belli değil. Çalınmış da olabilir. Çalınmamış da. Belli değil yani o iş. Çalınmış zannetmem ama. Arkadaşlar kaçmam gerekiyor. Çok kötüyüm şu an. Kaç kaç kaç. Fren. Hadi gel savaşalım savaşak. Hadi gel savaşak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel seni çok kötü yaparım. Gel gel. Gel gel gel. <laughs> Çok bilmiş. Çok bilmiştik ama. Oğlum bunlar beni sıkıştırdı. Banana.
Arkadaşlar yapacak bir şey yoktu. Herhalde 3. olduk. Evet. 6 kupa. İlerliyoruz öyle. Gitti. Ha arkadaşlar. Arkadaşlar Amber'ı açacağız. Destansı. Arkadaşlar Ender'den sonra destansı geldi. İnanabiliyor musunuz? Aa! Neyse açalım. <laughs> Arkadaşlar açıyoruz. Ya Edgar'a gelseydi ya. Bu ne? Edgar'a gelseydi daha iyi değil miydi ya? Abi bula ne geliyorsun ya? Bul ne?
My dance will break your soul.
Arkadaşlar burada Mino'da benim şu kostüm var, şu kostüm var, şu kostüm var.
Minha nota é 10, 9,5 nem rola.
Bu Ender kostümü ama bunlar gizemli kostüm.
My dance will break your soul.
Ha, çamaşır odasını çalıştırdı ama hareket etmeye yeri yok robotun zaten.
Nani ile oynayacağım ya.
Neresi tutacak onu?
Ay zaten Nani de yok ki. Gene devam edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben tabletten oynuyorum. Alta gideceğim. Birisi gelmezse. Arkadaşlar fark ederseniz ben daha büyük oldum.
Sercan bak meyve getirdim oraya.
Niye öyle?
Duydun mu beni?
Ne?
Meyve koydum oraya.
Biliyorum zaten.
Hadi ye bak, geç oldu çünkü.
Ay. Çok alacaklar arkadaşlar. Çok bilmişlik yapıyorlar. Ben onlar şimdi bir tane çakacağım. <laughs> Arkadaşlar işte adama böyle fenk atarlar.
Oğlum sen o kadar uzun videoyu nerede kaydedecek senin şeyin? Bir saattir video çekiyorsun.
14 dakika.
O kadar uzun videoyu zaten yüklemez YouTube'a.
Arkadaşlar bu son maçtı. Yani daha bu kadar yapabileceğim bir şey yok.
Kaç saatte yükler o videoyu acaba?
Belki devamını getiririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Videoyu kapattın mı?